Harika Karavan kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bu defa size iki metre, üç metre, altı metre kare ölçüsündeki tekerlekli kabinimizi tanıtıyorum. Mini karavanımızı tanıtıyorum. Bunda üstünde bir adet iki yüz litre su depomuzu görüyorsunuz. Ve üstüne çıkmak için yine merdivenimizi görüyorsunuz depoyu doldurabilmeniz için. Yan tarafları ve üstü yine diğer tüm karavanlarımızda olduğu gibi dört santim kalınlığında poliüretan dolgulu sandviç panelden yapıldı. Ön tarafı yine traktörlerin çekebileceği şekilde halka şeklinde yapılıyor standart olarak. Dört köşemizde sıktırma kollarımızı görüyorsunuz. Ön tarafımızda bir adet kirikomuz var. Bu kirikomuz vasıtasıyla sıktırma kollarımızı sıktırma kollarımızla e, yükümüzü tekerlerden alabiliyoruz, karavanın yükünü. Altını gösterelim. Altı on beş milimetre kalınlığında O S B olarak yapıldı. Standart olarak bu şekilde on beş milimetre kalınlığında O S B. O S B'nin üzerinde iki buçuk milimetre kalınlığında parke desenli muşamba var. Kışın içinde kalacak olan müşterilerimiz için de altına boydan boya galvanizli saç çekip onun üstüne ekstra dört santim yalıtım yapabiliyoruz. İsteğe göre e, otomobillerin çekebilmesi için buraya girebilecek şekilde kaplin de takabiliyoruz. Başlığı kaplin olarak da takabiliyoruz veya hem kaplin hem de <clears throat> halka olabilecek şekilde de e, takabiliriz. Kaplinimizin detaylı tanıtım videosunu da açıklama kısmında izleyebilirsiniz. Yine yalıtımında kullanmış olduğumuz <clears throat> sandviç panelimizin de detaylı tanıtım videosunu açıklama kısmında görebilirsiniz. Burada e, ucu açık bir musluk girişi görüyorsunuz. Buraya musluğunuzu takıyorsunuz. İçeride bir adet musluğumuz var. Yükleme esnasında kırılı, kırılmasın diye biz musluğu şimdi takmıyoruz. Bir adet musluğumuz var. O musluğumuzla depoyu doldurabilirsiniz. Veyahut e, içeriye girmeden ufak tefek temizlik ihtiyaçlarınızı dışarıdaki musluğumuz vasıtasıyla giderebilirsiniz. İçini göstereceğim şimdi. Evet. Bir adet ranzamızı görüyorsunuz. Sağ tarafımızda iki kişilik iki metrelik karavanlarımıza özel olarak yapılıyor bu ranza. Yani iki metrelik kısma tam girecek şekilde yapıyor. Normalde kullanmış olduğumuz normal ranzaların ebatı yüz doksan altı santim dıştan dış. Bu ranzalarımızın dıştan dış ölçüsü şu anda yüz doksan bir santim. Özel olarak yapılıyor yani. Başlıkları iç kısma veriliyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Lambamızı görüyorsunuz. Elektrik tesisatımız var yine. Bunda da bir adet penceremiz var.
Burada mutfağımızı görüyorsunuz. Üst dolabıyla birlikte kırk beş santim seksen beş santim ölçüsünde. Burada da sobamızın yerini görüyorsunuz. Buraya sobanızı kurabilirsiniz rahatlıkla. Sobanızı bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu karavanı e, şimdi biz yaylaya çıkacak olan müşterimiz için yaptık. Ancak siz bunu tatil karavanı, hobi karavanı veyahut bahçenizde, arsanızda e, hafta sonları kafa dinlemek için e, hobi amaçlı olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü yok şu anda bunun e, boş ağırlığı, yani mutfak, depo ve ranza hariç ağırlığı üç yüz elli kilo. Şu andaki maksimum ağırlığı ise yaklaşık dört yüz elli kilo gibi bir ağırlığa sahip. bir beş motorlu bir araç ile rahatlıkla her türlü yolda rahatlıkla çekip kullanabiliyorsunuz. <clears throat> Bunu isterseniz büfe karavan olarak da kullanabilirsiniz. Yani pencere biraz daha büyütülür. Buradaki pencere biraz daha büyütülür. Bu şekilde geniş büyük bir pencere yapılır. Buraya bir kapak sistemi yapılır. Yukarıya doğru açılır bir kapak sistemi yapılır. O şekilde e, büfe karavanı olarak da kullanılabilir. Yani hem ailenizle rahatlıkla güzel bir vakit geçirebileceğiniz hem de e, farklı bir amaçla kullanacak olursanız, yani tarlaya götürecek olursanız içinde işçileriniz kalabilir veyahut e, yaylaya götürecek olursanız çobanınız veya siz yine çok rahatlıkla kalabilirsiniz. Küçük olması sebebiyle e, dar yollara çok rahatlıkla girebilir. Şehirde, şehirde yine rahatlıkla kullanılabilir. E, küçük olmasının da ciddi avantajı var. Yine bu karavanı depo olarak da kullanabilirsiniz. Yani isteğe göre pencere yapmayabiliriz. İçi tamamen boş olabilir. Muşambası da isteğe göre yapılmayabilir. Depo olarak da kullanabilirsiniz. Detaylı bilgiyi videomuzun başlığındaki cep telefonu numaramızdan alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Videomuzu WhatsApp, Facebook, Instagram gibi çeşitli sosyal paylaşım platformlarında paylaşabilirsiniz. Yeni modellerimizden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.